Arkadaşlar, Y A E'nin on dördüncü bölümüyle karşınızdayız. Ben Yusuf.
Deyiz, deyiz, değiliz.
Ben Elif.
Ben de Yunus.
Neden çektin beni?
Evet, bizi zaten tanıyorsunuz ama tanımıyorsanız
Bu da Tarçın. Bugünkü konuğumuz.
bugün konuğumuz evet Tarçın.
Tarçın Elif tabii.
Bugün size soracağım bir soru var. Saat kaç sizce? Aşağıda mobilden bağlanan arkadaşlar açıklama bölümünde.
iOS'tan bağlananlar da butonlara tıklasın lütfen.
Evet. Şimdi soru geliyor. Saat kaç? Hadi. Tıklayın, tıklayın. Ha, ayrıca bir cezamız var. Ee, eğer yanlış cevap verirseniz
İçinize bir buzak.
anlatacağım it gibi. Ama e, eğer siz doğru cevap verirseniz de, ay siz yanlış cevap verirseniz, yok ya, siz yanlış cevap verirseniz ben, ha siz it gibi anlayacaksınız.
Siz. Siz.
Eğer e, ben, e, siz doğru cevap verirseniz ben it gibi anlayacağım. Tamam mı? Şimdi soru geliyor. Saat kaç? Zaten nereden bulabileceklerini söyledik arkadaşlarımıza. Hadi tıklayın tıklayın tıklayın.
Yorumlardan.
on üç kırk yedi dediniz arkadaşlar. Va, va, va. Yanlış cevap. Saat onu on sekiz geçiyor. Eğer görebildiyseniz tabii ki.
Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama.
Evet, dur bir videoyu bitir.
Ay bu yakınlaştırmıyor ya. Boş ver.
Neyse, görebiliyorsanız sizin için iyidir.
Dur bir dakika. Bir şey diyeceğim lan, bir şey diyeceğim.
Şimdi ya dur bir anılmanızı bekliyorum it gibi. Mutlu bir it olsun. Evet. Hoşçakalın. Umarım anlamışsınızdır. Yorumlar bölümüne de şey yazın. A, I böyle bolca. Okey. Hoşçakalın. Hayırlı seyirler.